Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili Nurten Hanım aleni bir şekilde Ülkü Ocakları ismini telaffuz ettikleri için ben de aleni bir şekilde ismini telaffuz ederek konuşuyorum. Çıktılar, dediler ki Ülkü Ocakları okullara giremez. İşte Milli Eğitim Bakanlığı Ülkü Ocakları'nın okullara girmesinin önünü açtı, yolunu açtı. İşte efendim böyle zararlı işler yapıyorlar, şöyle sakıncalı işler yapıyorlar gibi Ülkü Ocaklarımızı yine bir alana sıkıştırmaya çalıştılar. Şunu buradan kendime ifade etmek istiyorum. Nurten Hanım, ne zannediyorsunuz? Kişi kendinden bilir işi mantığıyla ülkü ocaklarında yetişen, ülkü ocaklarına gelen genç kardeşlerimizin sizin liseli halkçılardan çıkan, dev yoldan, dev gençten çıkan, Mahir Çayanlar gibi devletine kurşun sıkacak gençler mi yetiştirdiniz zannediyorsunuz? Peygamber Efendimiz'e ağza alınmayacak ifadelerle küfreden, hakaret eden, devletimizin, milletimizin varlığına, değerlerine hakaret eden alçakların sizin bünyenizden çıktığına bunu nasıl inkar edeceksiniz? Nasıl söyleyeceksiniz? Bunlar da sizin efendim bünyenizden çıkmamış mıyız? Yine kendilerinin mensupları olanlardan bazı milletvekilleri efendim neden böyle bir açıklama yapmışlar? Neden böyle bir şey söylemişler? İşte e, bu şekilde ayrıştırılmamalıymışız gibi gibi. Peki ne zannediyorsunuz? Siz bizim değerlerimize, peygamberimize, aidiyetimize, hatta yaşam amacımıza küfredeceksiniz. Efendim biz de geçeceğiz bir, bir tarafa özgürlük diyeceğiz. Efendim kimse kimseye ayrıştırmasın diyeceğiz. Önümüze bakacağız. Böyle mi zannediyorsunuz? Şimdi buradan tekrar ifade ediyorum. Allah razı olsun, devletimiz bugün gereken cezayı verdi ve o melunun cezaevine tıkalı çok şükür. Ama ben burada hem o adi alçak herif için hem de onun gibi düşünenler için burada ifade ediyorum. Söylediklerimizi tekrar ediyorum. Biz Efendimiz'e, Peygamberimize, dini değerlerimize, milletimize küfredilmesine asla müsaade etmeyiz. O söylediğiniz ifadeleri size sokaklarda, Tekirdağ sokaklarında tükürtürüp yalatacağız, tekrar ifade ediyorum. Sizin korkunuz bu. Ülkü ocaklarından bu şekilde vatanını, milletini, devletini seven insanların yükselmesinden, sayısının artmasından, yarın vatanın, milletin, devletin idaresi noktasında liyakat ehilli insanların yetişmesinden korkuyorsunuz. Korkmayın. Kaygı duymayın. Boşuna da mücadele etmeyin. Yarın Türkiye'sini ülkü ocakları idare edecekler. Yarın bu ülkenin Cumhurbaşkanı ülkü ocakları olacak. Ülkü ocaklarından bir haydut çıkmadı, çıkmayacak. Ülkü ocaklarından bugüne kadar vatan haini çıkmadı, çıkmayacak. Ülkü ocaklarından haysiyetsiz, namussuz, ahlaksız insanlar çıkmadı, çıkmayacak. Ülkü ocaklarından çıksa çıksa yüksek seciyeli, ahlaklı, imanlı, vatanı, milleti, devleti için, İslam için gerekirse canını verebilecek kahramanlar çıkacak ve çıktı. Ülkü ocaklarından çıksa çıksa Fatihler çıkar, Yavuzlar çıkar, Sultan Alparslanlar çıkar, Mustafa Kemal Atatürkler çıkar.
Artık bunu bu şekilde anlayın ve analiz edin. Ne yaparsanız yapın bizim bu yolculuğumuzdan, bu mücadelemizden bizleri geri alamayacaksınız.